Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Paper Pro ile Paper Pro Move modellerinin farklarını göstermeye çalışacağım. Cihazların önce fiziksel özelliklerinden bahsedecek olursak beş yüz yirmi beş gram ağırlığında Paper Pro modeli beş nokta bir milimetre inceliğe sahip. Move modeli ise iki yüz otuz gram ağırlığında ve altı nokta beş milimetre inceliğe sahip. Cihazların ekran teknolojileri tamamen aynı, sadece ekran boyutları farklı. Kalem yazı gecikmeleri olsun, yazı hissi olsun, ekran aydınlatması olsun, sağladıkları renk görüntüsü olsun tamamen aynı. Sadece ekran boyutları farklı cihazların. Yine port olarak sağladıkları portlar aynı. Type-C portu ile beraber geliyor. Veri aktarımını uygulaması aracılığıyla yapıyorsunuz ya da integrasyonlar kullanarak ya da Google eklentisi kullanarak ya tamamen kablosuz şekilde. Batarya Move modelinde iki bin üç yüz otuz dört miliamper, Paper Pro modelinde ise beş bin otuz miliamper olarak geliyor. İkisinde de iki haftaya kadar vaat ediyor tabii yedikleri batarya, kullandıkları enerjiyle alakalı. Ama sizin günlük kullanımınıza bağlı olarak kesinlikle değişecektir bu süreler. Tuttura belki iki haftanın üzerine çıkabilirsiniz. Belki bir haftada, belki birkaç günde de bitebilir yani. Tabii bu örnek veriyorum, birkaç günde bitmesi de günlük beş altı saat kullanımla, yani günde böyle yarım saat, bir saat kullanarak o kadar kısa sürede de bitmesi mümkün değil. Bunların özel ekranları sayesinde bataryaları çok uzun süre şekilde gidiyor. Move modeli sıfırdan yüzde doksana kırk beş dakikada şarj oluyor. Paper Pro modeli ise sıfırdan yüzde doksana doksan dakikada şarj oluyor. Yazı gecikmeleri tamamen aynı, zaten bahsetmiştim. Tek, yani aslında tek majör fark aralarında bunun çok daha rahat taşınabilir olması, bunun böyle biraz daha ofis ortamında böyle daha fazla P D F'ler üzerinde notlar alma, değişiklikler yapma, widgetlar tarzı, o tarz düşünebilirsiniz. İkisinin de depolaması yine aynı. altmış dört gigabayt, altmış dört gigabayt olarak geliyor. Bir aynı kitabı ikisinde de açalım isterseniz, farkları görün. Evet, ikisinde de aynı kitabı açtım. Tabii Paper Pro modelinde çok daha rahat okunuyor kesinlikle yazılar. Move modelinde kesinlikle çok daha küçük. Şöyle yatay yaptığımızda otomatik algılıyor cihazın kendisi. Bu şekilde çok daha rahat okunuyor tabii Move modeline yatay moda aldığınızda. Çünkü kaydırabiliyorsunuz bu şekilde. Buradaki sağda gösteriyor zaten ne kadar kaydırabileceğinizi. İkisinin de kalemi şarjlı. Buradaki sağdaki kısımdan temassız şekilde şarj oluyor. Tabii uzun süre gidiyor kalemin şarjı. Böyle hemen bitecek tarzda değil. Uzun süre gidiyor. Tabii bunda bu şekilde kelimeler çok daha büyük gözüktüğü için notlar almak çok daha kolay. Hemen göstereyim cihaz üzerinde.
Bu şekilde notlarınızı alabilirsiniz. Düzenlemeleri kendi keyfinizce yapabilirsiniz ya da istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz notlar üzerinde. Cihaz bu konuda size tamamen özgürlük sağlıyor. P D F'lerinizi, E P U B'larınızı cihazlara göndererek notlarınızı bu formatlar üzerinde alabilirsiniz. Aldığınız notları da yine bu şekilde kendi mailinize gönderebiliyorsunuz ya da cihazı direkt uygulama üzerinde aldığınız notları görüntüleyebiliyorsunuz. Kendi otomatik yeniliyor orada. Buluta kaydettiği için sizin kendi notlarınızı ya da P D F'lerinizin üzerinde aldığınız değişiklikleri oradan istediğiniz yerde paylaşarak dosyaları gönderebilirsiniz. İkisinin ekran parlaklığını göstermiş olayım. Çok rahat şekilde okunuyor yazılar. Otomatik, e, kaymayı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ekran paylaşmayı, eğer reMarkable Connect aboneliğiniz varsa cihazın ekranını bilgisayara yansıtabiliyorsunuz. Aldığınız notlar anlık şekilde bilgisayar ekranında gözüküyor ya da cihazı buradan uçak moduna da alabiliyorsunuz. Yine Wi-Fi bağlantı sayesinde kendi otomatik yeniliyor sürekli sizin aldığınız notları. Evet, cihazlarla alakalı bahsedeceklerim bu kadardı. Ayrıca birkaç müşterimiz de klavyeli kılıflarla ilgili soru sormuştu. Sadece Paper Pro modelinde klavyeli kılıf var. Bu şekilde ayrıca klavyenin parlaklığını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan belli oldu zaten hemen. Ya da direkt kapatabiliyorsunuz buradan. Hemen bir text dosyası açalım cihaz üzerinde. Evet. Hemen göstermiş olayım. Kendisi de dikey alacak otomatik zaten. Sanal klavyeyle de yine text notları alabiliyorsunuz ama fiziksel klavyeye ihtiyacınız varsa Paper Pro modelinde klavyeli kılıfta tercih edebileceğiniz seçenekler arasında. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.